Tutsak maymun başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bugün maymunun hikayesine bakacağız. Aşırı garip bir oyun ya. Bir dakika, biz şimdi hayvanat bahçesindeyiz değil mi?
Evet.
Bu fil niye kafasını benim kafesime sokmuş dostum, kendine gel.
Bak diyor ki başıma çıkarsan seni buradan çıkartırım diyor.
Ben hiç inanmıyorum ya. Bir dakika şuradan bakacağım. Biz hayvanat bahçesindeyiz değil mi? Zoo yazıyor aynen.
Evet.
Aa şeyler.
Zürafalar.
Zürafa kardeşler. Burada kim var? Timsahlar var.
Aa, o da çok kardeş sayılmaz o.
Biz canlar sanırım buradan kaçmaya çalışacağız.
<laughs> Yiyebilir bizi.
Ele ele konuş diyor da.
Hele hele.
on level olduğun zaman bunları mı verecek?
Hele hele.
yirmi level olduğun zaman jetpack veriyor falan.
Aa, füzeyle kaçacağız.
Bilmiyorum nasıl kaçacağız bilmiyorum da kilitli buralar.
Who's the clever one now?
Tam görevleri yapacağız canlar parça parça. Sen ne diyorsun ya? Tam konuşalım seninle.
Hadi bir konuşalım.
Tamam, anahtar verdi konuştuğumuz için.
Ya konuşman gerekir.
Güzel. Tamam.
Konuşarak anlaşırlar hayvanlar da.
Şu an diyor şeyi aç diyor bak, verdiği anahtarla. Anahtar bende mi? Anahtar nerede?
Bak anlatıyor. Hüpü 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 hüpü.
Hadi hadi hadi. <laughs> Dostum sen ne diyorsun?
Hüpü hüpü hüpü.
Ta aç diyorsun, anladım, orayı gösteriyorsun da şunun ağzına bak. Aa bu ne? Tutabiliyor muyum?
Burunu.
Tutabiliyorum. Dur tuttum. Tuttum.
Burnumu alıp götürürsen kapıyı açarım diyor herhalde. <laughs>
Hayır ya, tutamadım. Tuttum mu? Tuttum. Tutamadım. Biraz tutuyorum mutuyorum, bir şeyler oluyor, anlamadım.
Kardeş tutar gibi yapıyorum bak gıdıklandırdın beni diyor.
<laughs> Burnuyla oynayabiliyoruz.
Tut.
Tamam, bunu nasıl açıyorum? Var mı elimde? Hah, anahtarım varmış, taktım.
Ha?
Aa, yavrumuz mu bu bizim?
Açıldı.
Bizim yavrumuzu buraya koymuşlar.
Ay kucucuk kucucuk.
Ay böceklerin böceklerin içinde örümcek, dur alayım kurtarayım.
Örümceklerin arasında.
Dostum bunu örümcek kim attı buraya? Sen mi attın örümceği?
Kesin sen atmışsındır.
Al buradan, dur yere bıraktım.
And
Dur kaçmasın.
ew, that thing's still moving.
Al sana.
Al bunu.
Don't just stand there. Swat it.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz, anlamıyorum ya, niye kızıyorsunuz?
Ne kızıyor ya?
Bizi buraya hapsetmişler.
I wonder how it feels on the other side of the bars.
Al diyor bunu.
Teşekkür ederim amca, sağ ol.
Ya vur, vuralım diye mi aldın?
Dur yanlışlıkla oldu. Şunu bir, bir daha versene. Yanlışlıkla oldu.
Nasıl verecek?
O, o ne? Kesin reklamla değil mi ya?
Evet.
Her şeyi reklamla veriyorlar. Canlar amacımız buradan kaçmak sanırım da bunu buraya koymuşlar ya. Nasıl şey yapacağım? Böyle nasıl çıkaracağım?
Onu bana ver diyor.
Ha bunu sana mı vereyim? Dur. Aa, sana vurmuyorum, çıkartmaya çalışıyorum.
Out of reach alone.
Nasıl vereceğim?
Ooh, imagine being outsmarted
Bak onu bana
Açım
by a
ver.
diyor. Bunu istemiyor. Açım diyor.
<laughs> Yalnız benim anladım. Onu bana ver.
Açım diyor. Açım diyor. Yiyecek bir şey yok mu diyor. Bak sen çok beni
Reach a little higher.
Evet.
kızdırıyorsun. Buradan gider misin? Son kez uyarıyorum.
Asıl buna buna vuracağız.
Git buradan. Ay, par yanlışlıkla oldu.
Why did I?
Bilerek vurmadık. Biz hayvanız ya. Bizim yetkimiz yok.
Aynen <laughs> öyle.
Bizim yetkimiz yok.
Şunu alın buradan.
Ama bunu götürün. Bu insan müsveddesi.
Güzel. Bunu alabiliyor muyum?
Ne bu? Ta- taş atamıyoruz.
Alamıyorum. Taşları alabiliyorum. Yok, elimde bir şey var diye mi alamıyorum?
Ördek de atamıyoruz.
Şunu bırakayım. Bunu alabiliyorum.
He, tamam ördek atalım.
Ay bunu vereyim de oynasın yavrumuz.
Ya açım diyor.
Bunu böyle sık.
Ne yapacak onu?
Dur. Şunu alayım. Aldım sana. Heh, al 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 al. Almıyor bunu.
İşte açım diyor. Aç aç.
E, yiyecek bir şey yok mu? Yiyecek bir şeydi.
Ağacıma ağacıma bir şey almam lazım.
<laughs> Nereden bulayım ben sana hiç?
Aa brokoli ye.
Aa, kim verdi bunu? Çok iyi. Brokoli al.
Al.
Al brokoliye.
Yemiyor mu?
Brokoli sevmez mi ya?
Aa.
Seversin bence. Versin. Al.
Al al.
Al.
Nem nem.
Bak mutlu oldu bence brokoli.
Ha, Kim?
Ya işte sağlıklı maymun da olsa sağlıklı yiyince seviniyor.
Ağaçtan mı düşüyor acaba bunlar?
<laughs> Bilmiyorum, daha konuşmamız gerekiyormuş. Tamam buradan konuşalım canlar. Muz.
Ay canımız.
Reklamla veriyor, anlamadım.
Ya.
İkinci görev.
Bak yine dedi.
Tamam, makinenin butonuna basmamız gerekiyormuş. Bunu anlatıyor.
Aa, bizim elma veriyor.
Aa, acıktığın zaman burada makinenin butonuna bas diyor. Çok iyi canlar. Burada oyunu öğretiyor ve biz oyunu şu an öğrendik. Su ihtiyacım olduğunda gelip buradan su içebiliyorum. Acıktığım zaman da buradan alabiliyorum da. Şu yavrumuzu çıkarır mısınız?
Bu elma değilmiş ya.
Memur bey, memur bey.
Memur.
Ka- şey versem.
Abla abla.
Ha, abla mı?
Memur hanım.
Siz bak ne yapıyorsunuz? El salla sallayabiliyor muyum acaba?
Aa, yiyecek atsana bize ya. Aa, buradan gidiyor.
Gel bir şey söyleyeceğim. Buraya gel. Buraya gelin. <laughs> Güzel.
Ne diyorsun dedi.
Taş yok mu taş? Bu ne? Acı biber. Dostum acı biber sever misiniz?
Ne diyorsun ya?
Ne dediğini bilmiyorum da buraya koymuşlar, oynuyorlar.
Aa, ne yaptılar?
Ha dondurma.
Ya dondurma koy.
Dondurma dur. Biz yemeyelim çocuk. Bu ne yapıyor? Ayağını falan uzatıyor. Sen dur. Sen var ya sen acı biberle döverim seni.
Aha, hak ettin.
Acı biberle döverim seni. Bence de hak ettin. Yani buraya maymunuz koymuşlar diye dalga geçme. Şey kelebek. Yakaladım.
İyi de biz kelebek yemeyiz ki. Ne yapacağız kelebeği?
Yakaladım. Vallahi yakaladım. Bak ya memur bey şunu alır mısınız? Ne yapıyor bu? Al sen ye.
Çirkin çirkin gülüyor.
Al.
Elma mı vereceksin?
Kelebeği verdim.
Yuttu mu? Yiyor mu şu an?
Kelebe biraz sonra böcek möcek olursa ha.
Aa, kustu.
Ya öyle değişik değişik hareketler yaparsan dur şu böceği alayım da biraz sonra hareket yapan olursa ona vereceğim direkt.
Yok biz bir şey yapmıyoruz. Yok sakin sakin oturuyoruz. Memur ablacığım.
Sen acıktın mı? Dur şu var ya şu. Yaklaş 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 bir şey söyleyeceğim. Ya. Ya ne oldu?
Aa! E yedin ama.
Örümceğe dönüşmeyeceksin değil mi?
Yedi ama.
Bu koştu gidiyor. <laughs> Aa bunlar nereden düşüyor canlar, ben anlamadım.
Bize atıyorlar, atıyorlar.
Bunlar düşüyor. Bak dur dur böcek. Dur yakaladım. Vallahi havada yakaladım. Dur. No, kim vurdu? Bu bana vurdu. Dur şunu vereyim yavruma da.
I can get in.
Dur, bu mu ısırdı acaba beni?
Hayır sinek yemez ki.
Sinek yer ya, niye yemesin?
Ya maymun yemez.
Maymunlar yemez mi be?
Etçil mi maymun?
Yer evet.
These won't hold me, would they?
Dur şuna vereyim. Al dostum al. Al. Al.
I wonder if I can get in.
Ne bekliyordun ki?
Niye seviniyorsun? Niye seviniyorsun?
Ya çilek milek versene.
Seni kaktüsle döveceğim.
Oh.
Gelmeyin buraya, dalga geçmeye, sevmeye geliyorsanız gelin. Bak ayağınızı falan. Ya bu ne terbiyesizlik ya.
Nasıl kaçtı gördün mü?
Bu ne terbiyesizlik. Şunları alır mısınız buradan?
Onlara kızıyor herhalde o da.
Bence de onlara kızmasa da bu ne terbiyesizlik ya. Şunlar dursun, birilerine veririm.
Ya bir yavrucuğumuza bir armut bir elma verir misin artık ya?
Tamam armut verelim, o acıktı. Ben bunu nasıl dışarı çıkaracağım bilmiyorum canlar. Al dostum ye.
Ver.
Sen de var ya sürekli bir şeyler yiyorsun.
E karnı aç hayvanın.
Dur. Ben ne vereceğimi biliyorum, gel. Gel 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 gel. Değişik hareket yapan ablacığım.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bir yaklaş. Bir yaklaşsana, bir şey söyleyeceğim.
Bak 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 bak.
Bir yaklaş yaklaş, bir şey söyleyeceğim. Dondurma falan atıyorlar ya.
Aa, dondurma fırlatıyor.
Bunlar çok şeyler, çirkinler.
At kaktüs at. At kaktüs at.
Dur dur kaktüs atmayacağım. Bir gelsene gelsene.
Feast upon this premium blue primate.
Kaktüs çok lezzetli. Bir gel gel gel. Kaktüs çok lezzetli. Ya.
Beğendin mi kaktüs?
Bu sevdi gibi.
Yer misin? Hoşuna da gitti gibi.
Nom nom, good vibes in every bite.
Dost,
Goodbye falan diyor.
Out here,
Görüşürüz. Bir daha atarız sana bir ara.
dost al bunu. Zararlı şeyler al.
come on, stretch those arms.
Hiç de şey değil ya. Gel sen ağzına acı biber süreceğim gel.
Heh, at acı biber al.
Ne oldu?
Is a welcome picnic.
Ne oldu?
Bak olmuyor buna ya.
Buna bir şey olmuyor. Buna bir şey olmuyor.
Güvenlik sürekli uyarıyor.
Ever, thanks.
Al dondurma da ye.
Bir yerde kusman lazım artık.
Look at you, banana.
Buna hiçbir şey olmuyor canlar. Vuracak bir şey yok. Ha buldum.
Var. Sopa var. Yok.
Dostum bak ayağını falan uzatıyor. Yasak değil mi bu? Bana bakıyorsun anca buna hiç bakmıyorsun.
Fabulous textbook.
Hiç bana bakmıyorsun. Ona bakıyorsun.
Ya, <laughs> biz bir şey yapmadık. Bak bunlar çirkin çirkin hareketler yapıyor.
Ya bunlar gerçekten saygısızlık yapıyorlar.
Git. Git vur işte.
Nerede? Jopum nerede?
Aa, çok gitti ya.
Jopum burada dur.
Elimizde.
Up without
Tamam kilitledim.
Bunlar saygısız
looking confused.
Aha.
hareketler ama bunlar saygısız hareketler.
Killer hook.
Güvenlik.
Görev yapamıyorum sizin yüzünüzden.
Evet.
Dur seni besleyeyim çilek.
Mine.
Çilek alalım. Al çocuğum.
Aa böcek böcek dur. Böcek sever bence. Böcek götürüyor.
Nereye götürüyorsun çocuğumuzu?
Böcek şunu yersin bence. Böcek yemez mi? Yerler maymunlar. Tam mutlu oluyor.
Bir, evet bir aç bakayım elini. Ama hemen de üzülüyor.
Hemen üzülüyor. Doymuyor ki.
Sen nesin de hemen doymuyorsun?
Açsana bir elini. Aç bir elini. Böcek vereceğim aç. Ah ver. Bence böcek sever ya. Bak sevecek mi? Bak sevdi.
Showtime?
Ondan mı sevdin?
Dostum bak sakın. Sakın buraya değişik hareketler yapmayın. Yavrumu da buraya koymuşsunuz zaten. Dur.
Skull Splitter Express, next stop,
Et var.
Et değil. Onları Uğur böceğe vereceğim.
the brain.
Aç ağzını.
He?
Heh. Ne oldu?
Ama siz hak ediyorsunuz bak.
Oh, imagine being outsmarted by a
Siz hak ediyorsunuz.
Hmm, beğenmedi.
Böcek yok mu böcek? Gel.
He made my team file for divorce.
Sen de hak ediyorsun.
Ay.
Dostum bak değişik hareketler yapmayın. Ha, yiyen gidiyor.
Eh.
<laughs> Ama bence dalga
Eh.
Congratulations, you invented
geçmeleri zaten başlı başına bir rahatsız edici. Dostum gider misiniz buradan?
Evet.
Sizle uğraşmayacağım. Neyse ben görev yapacağım.
Biz bir şey yapmadık ya. Biz bir şey yapmadık. Onlar kaşındı.
Bence de onlar kaşındı. Bizde hiç alakası yok dostum. Sen de görev verir misin artık?
Boks görevi.
Boks eldiveni falan veriyor. Benim amacım buradan çıkmak da nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Tamam küçük dostu besle diyor. Besledim ben onu sabahtan beri besliyorum.
Yediriyoruz, içiriyoruz. Ver bir tane daha ver ya.
Vallahi yediriyoruz içiriyoruz. Balık. Balık sever bence. Dur alamadım.
Hır mı? O nereden geldi o ya?
<laughs> Balık seversin değil mi? Bak balık.
Any chance this habitat
Evet.
Bak bir şeyler atıyorlar. Teşekkür ederim pizza. Ha, ben de başka bir şey attın sandım.
Bize yiyebiliyor muyuz?
Ama dalga geçmeyin bizde ya. Al pizzayı sen ye. O attı. Güvenemedim şimdi. Acılı plan pizzadır.
Oo, teşekkür ederim dedi. Bayağı karnı doydu.
Aa bu sevdi sevdi. Böcek yok mu böcek? Bak da- dalga geçmeyin diyorum ben.
Sopa bulduk. Dalga geçenlere bir tane vuruyoruz.
Güzel. Ama ben şunu anlamadım ya. Bize acımaları gerekirken çok saygısızlar. Gelip bir de dalga geçiyorlar. Sen nereye gidiyorsun?
Gelmiyor.
<laughs> Gelmiyor mu?
Gidiyorum ben diyor.
Güzel canlar, görevleri yapmaya devam edelim. Başka ne görev verecek?
Sopa.
Bak sopa falan veriyor da bunlar amacı şey değil ya. He, reklamlardan sonra diyor. Uyumuş fil.
Ay.
Kulağını burnunu çekebiliyor muyuz? Bak yakaladım.
Burnunu tut.
Yakaladım götürüyorum. <laughs> Gitmiyor fazla.
E fil o ya.
Bak yakaladım <laughs> görüyor musun?
Nereye kadar götürebilirsin?
Bet you can't.
Aa buradaymış.
Canlar aşırı farklı.
Bak gelenler.
Bunlar da reklamla ya.
Aa reklam var.
Bu oyun tamamen. Oyunlarda da onu sevmiyorum işte. Tamamen reklamla. Dur yavrumuza brokoli verelim, sever.
Neyse biz brokoli de yediririz. Aç bakayım.
Şunu alabiliyor muyum ben? Aldım kafesi. Aa, kaçırabilir miyim? Çıkış var mı buradan? Sen burada dur yavrucuğum. Ters döndün ama olsun.
Duramadın.
Buradan çıkış var mı canlar? Kaçabiliyor muyum? Bence ona göre dizayn etmişlerdir ya.
Oo. E
Dur. Allah'ım düştüm.
olmadı.
Şunun üstüne bir çıkabilirsem belki kaçarım diye düşünüyorum.
Çok şeye çıkıyoruz.
Şunun üstüne niye çıkamıyorum ya?
Bence de niye çıkamıyoruz oraya? Çok üstüne zıplıyor. Maymunuz ya.
Tutunarak zaten çıkıyor da aynen. Bak şuraya kadar çıktım.
Tutunarak çıkalım.
Heh, heh çıktım. Tamam, buradan nereye gidebilirim? İpe gidebilirim de bu üst taraf pencereliymiş.
Karşıya.
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gidemem ki, ben en fazla buralarda gezerim.
Ya çıkabiliriz.
Aa dur.
Nereye?
Dalga geçen var mı? Bak. Bu ne ya? Bu ne, dur.
Falan diyor.
Find a soft spot between their ears.
Bu ne? Sen amacın ne?
I am getting in.
Ya.
Maymuna bıçak vermek ne demek? Burada hiç güvenlik yok mu ya?
Ay kilidi açabiliyor muyuz bununla?
Aa, kilidi açabilir miyim? Aynen. Dostum bıçağı taktım yanlışlıkla şeye, dur. Aa, yavrunun eline verdim, o da sinirlendi.
Niye bana bıçak veriyorsun? Ben sana yemek veriyorum dedi.
Dostum senin amacın ne? Senin amacın ne? Git buradan.
Au, au.
Ama dalga geçiyorlar. Canlar ben bu oyunu sevmedim ya.
Ayak falan uzatıyor. Taş da atamıyoruz.
Çıkaramıyorum da aynen, bunları alıp atabiliyorum.
Kiremit atalım.
Memur bey.
O değil, öbürü.
Me
Öbürü ayak uzatıyordu.
Plan that. Catch or dodge.
Değmedi.
<laughs> Bak geliyor geri.
Brick in paw. Duck or get chipped.
Hanginiz ayak uzatıyordun sen?
Şu mu ayak
Ouch.
Hay öbürü şu.
uzatıyordu? Yok. Bu mu ayak uzatıyordu?
Oh.
Dostum
Out cold.
Evet.
amacınız, amacınız ne sizin?
Ah.
Çarptı ama hiç umurunda değil.
Bu var ya hiçbir şey yapmıyor. Bunun da hiç umurunda değil.
Sadece geliyor, hayır bir daha yapma tamam mı diyor, gidiyor.
Bence de garip saçma bir oyun yapmışlar. Devamı gelmesin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.